Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. A L F araştırma yaptığı son anket çalışmasını duyurdu. yirmi dört ilden iki bin kişinin katılımıyla yüz yüze gerçekleştirilen anket sonuçlarını açıkladı. Ankete göre bu pazar milletvekili seçimi olsa partilerin oy oranları şöyle olacak. A K P yüzde yirmi dokuz virgül beş,
C H P yüzde yirmi yedi virgül
sekiz, İyi Parti yüzde on beş virgül yedi,
H D P yüzde dokuz virgül
sekiz, M H P yüzde beş virgül altı, Zafer Partisi yüzde iki virgül beş, Partisi yüzde iki virgül iki, Deva Partisi yüzde bir virgül sekiz, Refah Partisi yüzde bir virgül altı, Gelecek Partisi yüzde bir virgül beş, diğer diğer partiler yüzde iki.
Memleket Yeniden
Şirketin açıkladığı verilere göre oyların ittifaklar düzeyinde dağılımı ise şöyle. Millet İttifakı yüzde kırk yedi virgül altı, Cumhur İttifakı yüzde otuz beş virgül bir, H D P yüzde dokuz virgül sekiz. İttifaklar dışındaki diğer partiler yüzde yedi virgül beş. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.